Yenidoğan davasının bugünkü duruşmasında tutuksuz yargılanan yedi sanık için tutuklama kararları çıktı. İki doktorla bir hastane müdürü kelepçelenip cezaevine götürüldü. Duruşmaya katılmayan dört firari sanıksa aranıyor ki biri hastane sahibi, biri hastane müdürü, ikisi de hemşire. Dünkü ikinci dalgada gözaltına alınan şüphelilerin sorguları ise sürüyor.
Bebekleri öldürürken utanmadın mı?
Para uğruna bebeklerin ölümüne neden olmakla suçlanan Yenidoğan çetesi davasından ara karar çıktı. Mahkeme aralarında hastane sahibinin de bulunduğu yedi sanığın tutuklanmasına karar verdi. üç sanık duruşma salonunda tutuklanırken dört sanık hakkındaysa tutuklamaya yönelik yakalama emri düzenlendi.
Size haram zıkkım olsun. Savcıyı neden tehdit ettiniz arayarak?
Bakırköy yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi ara kararında tutuksuz sanıklardan yedisinin daha tutuklanmasına karar verdi. T R G Hospitalist Hastanesi doktorlarından Mehmet Gürül, hastanenin idari müdürü Murat Mantuş'la Doktor Şehmus Çelik duruşmanın görüldüğü salonda kelepçe takılarak cezaevine götürüldü. Duruşma sırasında adliyede olmayan dört isimse aranıyor. Firari sanıklar arasında birinci International Hastanesi'nin sahibi Ali Aksu da var. Esenler Güney Hastanesi'nin mesul müdürü Doktor Ali Dırık, hemşire Serena Şenkalaycı ve hemşire Ceren Hatice Kırım'da hakkında tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarılan diğer sanıklar. Bu kararla yirmi iki olan tutuklu sayısı yirmi beş oldu. Firari dört kişinin yakalanmasıyla da cezaevindeki sanık sayısı yirmi dokuza çıkacak. Dava on üç Ocağa ertelenirken dün yapılan operasyonla gözaltına alınan ve bugün hastanede sağlık kontrolünden geçirilen on dört şüphelinin emniyetteki sorgusu sürüyor. Operasyon kapsamında hakkında gözaltı kararı çıkarılan iki firari şüpheli ise aranıyor. Firari şüpheli kadın doğum doktoru Songül Kaloğlu'nun İngiltere'de olduğu ortaya çıktı.